Saygıdeğer konuklarımız, şimdi ilk konuk konuşmamızı sizlere takdim etmek istiyorum. Devletler ve toplumlar için yapay zekanın geleceği, tehlikenin farkında mıyız konulu konuşmasını yapmak üzere Dijital İletişim Danışmanı İstanbul Bilgi Üniversitesi Öğretim Görevlisi Sayın Ercüment Büyükşener'i sahneye davet ediyorum.
Sağ olun. Bir slide atlatıcı alabilirsem. Herkese günaydın. Ee, bugün tabii son birkaç yıldır hayatımızı derinden etkileyen bir yapay zeka konusuna e, biraz bir perspektif sunmaya çalışacağım. Çok teşekkürler, sağ olun. Ee, sunum geliyor herhalde. Tabii öyle bir dönemden geçiyoruz ki çok önemli bir kelimenin altını çizerek başlamak istiyorum. Ee, önümüzdeki yıllar gerçek kelimesinin sorgulandığı bir dönem olacak. Neyin gerçek, neyin sahte olduğunu açıkçası bilmekte zorlanıyor olacağız. O yüzden de bu gerçekliğin bu kadar sorgulandığı, gerçekliğin bu kadar e, hayatımızı derinlemesine etkilediği ve neyin gerçek, neyin sahte olduğunu anlayamadığımız bir dünyada devletler ve toplumların yapay zeka ile olan ilişkisini, hatta bireylerle olan yapay zeka ilişkisini anlamaya çok ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Burada çok çarpıcı bir tabloyla başlamak istiyorum. Bu tablo kendi başına bir şey ifade etmiyor ama bir araştırma raporuyla birleştirdiğimde çok ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Harvard Business, dünyanın en önemli üniversitelerinden birinin yaptığı bir araştırmada, bu araştırma dünyanın en kıymetli, cirosu yüksek, bilançosu kuvvetli, dünyanın en değerli beş yüz şirketinin dijital dönüşümünü inceliyorlar. Bu dijital dönüşümü incelediklerinde gördükleri en büyük tablo başarısızlık oranı. yüz şirketin seksen dördünün başarısız olduğunu görüyorlar. Düşünsenize, dünyanın en güçlü şirketisiniz, hatta en güçlü şirketinden ilk beş yüzdesiniz, paranız var, insan kaynağınız var, her türlü kaynağa erişiminiz var ama yüzde seksen dört başarısız oluyorsunuz. Bu başarısızlığı incelediklerinde Harvard Üniversitesi ve M I T Üniversitesi aslında bu üç tane kavramla karşılaşıyor. Birincisi aslında teknoloji. Teknolojiye yatırım yapılıyor. Bu şirketlerin neden başarısız olduğuna bakıldığında karşılaşılan en büyük tablo, kurumların sadece teknolojik araçlara para yatırdığını görüyorlar.
Peki neye yatırım yapmıyorlar diye baktıklarında ise en soldaki insan kaynağına, kültüre ve insan aklına yatırım yapılmadığı ortaya çıkıyor. Yani son model cihazlarınız, son model tabletleriniz, son model telefonlarınız, en son hızda internetiniz, en son model altyapıda sunucularınız, serverlarınız, güvenlikleriniz de olsa, eğer bu teknolojiyi doğru insan kaynağıyla bakış açısı, kültür, yaklaşım ve deneyime çevirmediğinizde dünyayı değiştiremediğinizi, şirketinizi, devletinizi, toplumunuzu ve toplumunuzu oluşturan bireyleri değiştiremediğini görüyorlar. İşte bu noktada yatırımın en önemli temelini de gerçek manada insan oluşturuyor ve biz hızla makineleşen, insansız kelimesinin daha fazla kullanıldığı bir dünyada ne yazık ki insan ve insanın aklına yatırımda biraz daha zorlandığımızı görüyoruz. Buradaki temel konu dijital ve fiziki unsurların aslında birlikte kullanılması. Bunları birlikte kullanırken size çok daha büyük ve çarpıcı bir tabloyu göstermek istiyorum. İnsana yatırım yapmalıyız diyoruz ama diğer tarafta inanılmaz bir makina yükselişi var. Belki filmi hatırlarsınız, Terminator filminin bir serideki bir filminin adı Makinaların Yükselişi'ydi. Bu filmi hatırlarsanız tam olarak gerçek bir tabloyla size bunu kanıtlayabilirim. Şu an itibariyle dünyada iki bin yirmi üç yılı itibariyle yaklaşık yirmi dokuz nokta dokuz yani otuz milyar nesne internete bağlanabiliyor. Ve bu rakamın iki bin yirmi beş yılındaki rakamı aşağı yukarı kırk milyarı geçmiş olacak. Dünya nüfusunun nereden baksanız altı, beş, altı katı. İnternete bağlanan kişi sayısına baktığınızda bu rakam beş milyar internet kullanıcısında on bir on ikiye kadar çıkıyor. Yani her bir kişinin on iki farklı cihazı internete bağlanacak, birbiriyle konuşacak ve bizim için kararlar alacak. Peki bunu yaparken ve makinalar bu kadar yükselirken nasıl bir ekonomi yaratıyor? Biraz da ona bakalım. Bu ekonomide iki bin on sekiz yılından beri üç tane temel değer bu makinalarla insanlar arasındaki ilişkiyi değerliyor. Nasıl değerliyor? Yazılım ve servislerle, bağlantılarla, beş G, dört G, dört buçuk G, son dönemde Elon Musk'ın yatırım yaptığı Starlink gibi uydu bağlantılarıyla ve sonuncusu da cihazlarla.
İşte burada insanın yazılım, servis, bağlantı ve cihaz ekosistemi arasındaki ilişkiyi kuran bir kültüre sahip olması gerekiyor. Ben uzun yıllardır üniversitelerde de ders veren bir öğretim görevlisi olarak hep şu cümleyle derslerime başlıyorum ve sohbetlerimi de bu minvalde yapıyorum. Kültürü dijitalleşmeyen bir toplum, birey ve devletin süreçleri dijitalleşemez. Kültürel bir yatırımı yapabilmeniz için de eğitim ve bu eğitime dayalı yenilenme sürecini tasarlamak zorundayız. Bu yüzden şirketlerin yüzde seksen altısı son model cihazlar satın alarak dijitalleştiklerini zannediyorlar. Halbuki asıl mesele buradaki bağlantıları ve buradaki büyümeyi anlayabilmek. Diyeceksiniz ki bir tabloda bize bu bağlantıları bir göster deseniz size bu tabloyu gösteririm. Ben de e, bir sürü kaynaktan faydalanıyorum üniversitedeki derslerimde kullanmak için. Oturduğumuz evimiz, bindiğimiz arabamız, telefonumuz ve daha birçok cihazın üzerindeki sensörler artık süreçleri yeniden tasarlıyor ve bu sensörler bizlere veri havuzları sunuyor. Ve şu anda biz zannediyoruz ki sadece bireylerin telefonlarında, tabletlerinde, bilgisayarlarında veri var. Kullandığım arabanın İstanbul'dan Ankara'ya gelene kadar kaç defa şerit takip etmediğini veri havuzu olarak cihazında tuttuğu bir kara kutusu var. Ve bu yüzden de önümüzdeki dönem sigorta şirketleri kasko poliçelerini sizlerin beyanına göre yapmayacak. Arabalarınızın içerisindeki veriler kasko poliçelerindeki yapay zeka veri havuzlarında toplanacak ve sizin için bir değerleme yapacak. Ama neye ihtiyacımız var? Kişilerin arkalarında bıraktıkları bu verileri, bu bakış açısını ve tüketim kültürünü doğru bir şekilde bağlantılar ekosistemine çevirebilmekle. Düşünsenize, arabamın sensörleri üzerinden şerit takibi, hız sınırı aşma ya da hatalı sollama gibi yaptığım her şeyi artık benim beyanıma değil, sigorta şirketinin yapay zekasının veri havuzuna göndererek ve bunu kabul ediyorum diyerek yapıyor olacağız. Bu arada yapmaya başladılar. Türkiye'de Ford markası kullanıcılarının araç sürüş deneyim verilerini topluyor. Ford Kasko diye bir kasko yapısını kullanıcılarına sunuyor. Beyan artık esas kabul edilmiyor. Tam olarak da hatırlarsanız ilk cümlem gerçeklik neydi sorusuyla başlıyor. Benim söylediğim mi gerçek yoksa yaptıklarım mı? Ya da sunduklarım mı?
Bu ekosistemi anlayabilmek için bazı kavramları da anlamamız lazım. İnsansız kelimesi çok normalleşti farkındaysanız. İHA'lar, SİHA'lar ve daha çok fazla insansız fabrika, insansız araçlar, şoföre ihtiyaç olmayan. Size daha bir sürü kavram sayabilirim. Ya da şöyle bir soru sorayım. Akıllı kelimesini biz kimin için kullanırdık? İşte çocuklarımız için, yeğenlerimiz için. Ya benim kardeşim akıllıdır derdik, zekidir derdik. Ama biz bugün zeka, akıl, karar alma gibi kavramları ve olguları cihazlara atfediyoruz. İnsanın yüzyıllar içerisinde kazandığı kavram ve olgular makinalara atfedilmeye başladığı gün işte devlet ve toplumlar için tehdit tam olarak burada başlıyor. Bu noktada teknolojik bir dönüşümden bahsediliyor. Buna dijital dönüşüm diyorlar. Ama ben şu şerhi koymak istiyorum. Sadece dijital eşittir teknoloji dersek bu dönüşümü başarmamız mümkün değil. Bunun dört tane temel meselesi var. Dünya Ekonomi Forumu son beş senedir bunu tartışıyor. Bu işin ekonomik, sosyal, kültürel ve insani taraflarını, bu bağlamları yeniden inşa edecek şekilde konuşmadığımız takdirde sadece dünyada daha teknolojik cihazlar göreceğiz. Ama işsiz insanların iş bulamadığında yer altına, namı diğer, yer altına inip terörize olmasını nasıl engelleyeceğiz? Bu insanların yer altına indiğinde birbirleriyle, buna namı diğer deep web de diyorlar. Namı diğer bu insanların artık kendilerini yetersiz ve e, topluma faydasız hissetmesi de cabası. Bunun psikolojik etkilerini nasıl başa çıkacağız? Eğer güvenlikse, bu da bir güvenlik. Başıboş ve kendini işe yaramaz hisseden insanlar. Bir gün bir röportajda e, Norveçli bir hanımefendiye çeviriyorlar. Siz diyorlar Orta Doğu'da ne yapıyorsunuz? Ve bir terör örgütüne katılmış. Yani diyor ki o kadar kendi toplumumda işe yaramazdım ki kendimi işe yarar hissetmek için terörize oldum. Bu röportajlar, bu hikayeler teknolojik dönüşümün de toplum refahı getirirken o refahın arkasında ekonomik, sosyal, kültürel ve insani kavramları da nasıl dönüştüreceğini anlamaya ihtiyacımız var. Uzak Doğu'da çok yakın zamanda bir e, suikaste kurban gitti Shinzo Abe, e, Japonya Başbakanı.
Almanya'da şansölye bir CeBIT fuarı açılışında sanayi dört sıfırın ne kadar önemli olduğundan bahsediyordu. Shinzo Abe'ye sıra geldiğinde Shinzo Abe çıkıp evet şansölye, sanayi dört sıfır çok önemli ama bir şerh koyalım, toplum beş sıfır sanayi dört sıfırdan çok daha önemli dedi. Çünkü temelde dünyada teknolojik gücü doğru yönetecek akıllı bir toplum felsefesi ve manifestosu yok. O yüzden ne görüyoruz? Geçen hafta Google'ın üst düzey yöneticisi yapay zekadan endişe ettiği için ne yapıyor? İstifa ediyor. Çünkü bir felsefemiz, bir kültürel birikimimiz şu an için yok. Teknoloji tam manasıyla paldır küldür ilerliyor. Ve bütün bunlar önümüzdeki dönem ekonomik, sosyal, finansal, zihinsel ve duygusal güvenlik problemleri yaratacaktır. Aslında kavramları incelerken dünyayı değiştiren şeylere de bakmamız lazım. Ee, ekonomi, medya, pazarlama, hukuk, eğitim, sağlık. Tam olarak sanayinin dönüşümünü de anladığımızda insansızlaşmaktan çok bunun bilgi mimarisine yatırım yapan kurumlar, devletler ve toplumlara ihtiyacımız var. Çünkü toplumlar bugün şunu algılayamıyor. Amerika, Teksas'ta Volvo marka arabanın üzerindeki e, otonom araç, şoförsüz, Uber sisteminde Teksas'ta bir bisikletliyi eziyor ve öldürüyor. Bu yaşandı. Fakat bir problem var. Savcılık soruşturma açacak. Fakat ne yok? Şoför yok. Bildiğimiz hukuk çöküyor. Bildiğimiz hukukun çöktüğü bir dünyada yeni hukukun yazılması ve yeni hukukun hangi bağlamda karar alacağını anlamaya çok ihtiyacımız var. Anladık mı? Zannetmiyorum. Tabii bunun farklı açılardan da bakmamız lazım. Yani sosyal toplumsal etkileri dedik. Sağlık, eşitlik, demokratize etme, kamu ve sosyal sektör yönetimi, bilgi doğrulama. Biliyorsunuz Türkiye'de fake news denilen son beş yıldır da dünyayı yakından ilgilendiren, özellikle Trump seçimleriyle birlikte ortaya çıkmış bir kavram var. Gerçekliğin ötesinde post-truth denilen bir kavram. Fake bir haberin gerçekliğini dijital dünyada nasıl anlayacağız, nasıl doğrulayacağız? Bunları birçok farklı noktada sosyal ve toplumsal meselelerde yapay zekayı nasıl kullanacağız diye ayrı bir departman, ayrı bir birimin bunun üzerine çok ciddi kafa yorması gerekiyor. Sadece devletler için değil, Şirketler için, toplumlar için, sivil inisiyatifler için. Bu yüzden şu anda Türkiye'de Teyit nokta org, doğruluk payı ve farklı farklı sistemler devreye girmeye başladı. Ama yeterli mi? Hayır. Çünkü gerçekliğin sınandığı bir yüzyıldan geçiyoruz. Sosyal ve toplumsal etkiler birçok farklı yerde kendini gösterirken farklı farklı haberler gelmeye başladı. Dünyada bir ilk Romanya kabineye hükümet danışmanı olarak bir yapay zekayı atadı. Bundan birkaç ay önce. Veya bankacılık devi Bank of America ciddi manada yapay zekanın ekonomik etkilerinin on beş trilyon doları bulabileceği ve bu alanda kazanımlar sağlanabileceğinden bahsetti. on beş trilyon dolar. Hani biz diyoruz ya, para nasıl e, gelir, döviz nasıl girer ülkemize? Ekonominin büyüklüğüne bakar mısınız? on beş trilyon dolarlık bir ekonomi var ve biz henüz yolun başındayız. Hem ülkemizin fırsatları hem de dünyanın bize sunduğu fırsatlar ekonomik anlamda çok yüksek. Bütün bunların yapay zeka ile ilişkisini insan hangi rolü üstlenecek sorusuyla da cevaplamamız gerekiyor. Burada ünlü tarihçi Harari'yi belki okumuşsunuzdur Homo Sapiens ve Homo Deus kitabında. Homo Deus kitabında çok daha insanlığa ağır bir ithamda bulunuyor. Gerekli ve gereksiz diyor. Dünya ikiye ayrılacak. Ben bu kadar keskin olmak taraftarı değilim ama anlamlı ve anlamsız diye ikiye ayırmanın çok daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Anlamlı toplulukların içinde yer alan bir gelecek mi inşa edeceğiz? Yoksa anlamsız kalabalıkların içerisinde insanların nasıl geleceğe tutunacağı için kafamı yormaya başlayacağız. Burada büyük bir ayrım yer alıyor. İşte burada bireyler bir karar vermeye çalışıyor. Ben sağlıkta, eğitimde, otomasyonda, seyahatte, güvenlikte bu işin içinde nasıl yer alacağım? Biraz önceki konuşmada güvenliğin güvenliğini konuşmaya başlıyoruz cümlesi bence çok sarsıcı bir şey. Kavramın kendisinin ihtiyacı olan bir dünyaya doğru ilerliyoruz. O yüzden eğitim yeniden tanımlanacak, sağlık yeniden, güvenlik yeniden, seyahat yeniden tanımlanacak. Bugün evimizin koltuklarında dünyanın herhangi bir yerine birkaç dakika içinde gidebiliyoruz. Bütün bunlar kurumları da etkileyecek. Kurumlar kendi şirketlerinin müşterilerini, üretimlerini, verimliliklerini, karar verme mekanizmalarını, hatta yakın zamanda isim veremeyeceğim ama uluslararası bir şirketin yönetim kuruluna bir yapay zeka mekanizmasının entegre olduğunu söyleyebilirim. Yönetim kurulu toplantılarına giriyorum. Aldığımız kararları bir yapay zeka algoritması üzerinden değerlendirmeye sokuyoruz.
Yönetim kurullarının da kurumlar için değiştiği bir yerde devletlerin de değişmesi, dönüşmesi inanılmaz bir yere doğru ilerliyor. Buna herhalde dünyada en iyi örnek Estonya'dır. Estonya özellikle o meşhur Kara Cuma'yı yaşadıktan ve trafik ışıkları bile çalışmadığı günü yaşadıktan sonra Dijital Devlet diye bir E-Estonya projesi başlattı. İzlemek, dinlemek isteyenler için belki internette araştırma yapabilirler ama dünyalarını yeniden tanımladılar ve bütün finansal, altyapı, enerji, güvenlik, şirket, kurumlar, devlet, devlet mekanizmaları ve vergilendirme sistemlerini elektronik ortama taşıdılar. Aslında burada riskler var. Bu riskleri de biraz toparlayıp bitiriyor olacağım. Gizlilik ve gerçeklik konusu önümüzdeki en büyük risk oluyor olacak. Eğitim süreçlerinin yeniden yapılandırılması büyük bir zaruriyet olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü çocuklarımız Minecraft ve Metaverse dünyasındaki, benim de sekiz yaşında bir oğlum var. Ee, baba ben e, Minecraft'ta e, dünyanın farklı yerindeki bir vatandaşla, bir çocukla aynı anda birlikte oyun oynayabiliyor. O yüzden tam olarak bu değişimi ve dönüşümü riskler açısından da değerlendirip dünya vatandaşları olan bir toplum, dünya vatandaşları olan bir devlet mekanizmasının önümüzdeki günlerin en önemli konusu olduğunu düşünüyorum. Ve tabii ki geleceğimizi şekillendirmek için buraya koyamadım, o kadar vaktim yok ama Dünya Ekonomi Forumu geçen hafta mesleklerin geleceği raporunu açıkladı ve bildiğimiz mesleklerin yüzde altmış beşinin yok olacağını açıkladı net bir şekilde. Bildiğimiz mesleklerin yarısından fazlası yok olacak. Ne kadar süre? Önümüzdeki on beş sene içerisinde. İşte burada son mesajım şöyle: gerçekliği sorguladığımız bir dünyada doğruluğu da sorgulamamız gerekiyor. Ben mutlak doğrular dönemini kapatıp durumsal doğrular dönemine geçtiğimizi ve mutlak çağların bitip muğlak bir çağda yürümeye çalıştığımızı düşünüyorum. O yüzden geleceği ve gerçekliği konuştuğumuz bir dünyada doğrularımızı da sorguladığımız yeni bir ihtiyacımız var. O da dijital olgunluk. Ee, bunu da bir referansla bitireyim. M I T Üniversitesi konuştuğumuz her şeyin bir çatı altında toplanması gerektiğini düşünüyor. Dijital dönüşüm değil, dijital olgunluk. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Çok sağ olun.